Koyacağız. Nerede oynayacak? Mevki neresi olsun?
Nerede isterse, istediği yerde oynayabilir.
Tamam Dark, duyuyorsun bizi. İstediğin yere geçebilirsin.
Ben Okan'a yazdım dönmeyince. Allah, benle neye çıkıyorsun ya?
Adam biraz hızlı. Yani adamları güzel yönetiyor ve hızlı. Ve imkansız gol attı şu anda.
İyiler kanka, iyiler. İyiler. İyiler.
Şu an bir gerildim.
Yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz daha başlamadık ki. Oyun, oyun başladı mı bu arada? Ha başlama.
Şimdi.
Ha tamam, başlamış tamam.
Sıkıntı yok. Oyunu
Yazdın.
yazdık. Aa!
Yazdın Arda'cığım.
İşte bu.
Süpersin abi.
Süper.
Gördün mü? Biz daha yeni başladık.
Süpersin. Süper.
İçeri. Şimdi
Oo bot. Açmayın önünü bu kadar ama. Bak mesela şu an tam ihtiyacımız var.
işte bir orta saha lazım işte. Bir orta saha.
Takip et. Ee, beraber oynarız. Sıkıntı yok. Bizim iki arkadaşımız daha var. Ah siktir, bir tane daha yedik ya.
Aa, nasıl tutmadı onu ya? Offside'da mıyız?
Aşağı. Çok iyi yakaladım be.
Yaz onu.
Vurdum.
Kanka kaçırma.
Yazdı. Güzel güzel güzel.
Geldiğimizde atmamız lazım çünkü herif dön dışa.
Ömer. Kaldır kaldır kaldır. Çok güzel be. Ver ona. Yazdın. Yazdın. Bir daha be. İşte bu.
Çok. Paniğe hiç gerek yok. Dur geliyor.
Arda Recep Şahin Şen olarak bulabilirsin kardeşim. Arada. Vurdun. İşte bu. Kim yönlendirdi onu?
Ben.
Adamsın. Bizim botlar çok kötü ya. <laughs> Astroloji aynen. Tamam.
Tamam, sıkıntı yok.
Güzel. Tebrik ediyorum. Şimdi bizde oynamak isteyen Ömer.
Bakalım. Vallahi iş. Yapma bunu be. Okan, Okan. Öyle değil be. Çok iyi. Oynattım kaleciyi ama yemedi. Pasla. Çok iyi. Of.
Tertemiz, tertemiz.
Okan yine gelemedi.
İki hakkımız yedi puana mı ihtiyacımız varmış? Üzdü.
Gece maçı.
Sağ çizgideyim.
Haydi bakalım bismillah.
Yerim.
Kendi kendimize <laughs> çalım yaptık. Gol.
Böyle abi çok
Piç acımadı bir. Aşağıdayım. Yazdın. İşte bu.
ayıp ettim.
İşte bu çok güzel. İşte bu çok güzel.
Aldım.
Biz yapsaydık kırmızı almıştık zaten.
Gir kanka. Çok iyi.
Yazdı mı? Yazdı be.
Girdi be.
Tutamaz o topu.
Abi o
Vur lan. Kero aşağı.
kanka koşmayacak benim lavuk, direkt vurayım ben gol olsun.
Güzel güzel güzel.
<laughs>
Gol olsun yeter. Lan.
Çek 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 çek.
Tamam çok boş geldi.
Aşağı. Aşağı.
Lan oğlum. Pardon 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 pardon.
Kanka adam dibin.
Aşağıdayım. Vur. Yazdın onu. Yazdın. Of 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 of.
Aceleye gerek yok ama olsun.
Çok
Ya da eksiyiz. <laughs> Stoper olunca tabii. O. O. Şşş, pırpır ha. Bu stopere hiç güvenemiyorum. Bu stopere hiç güvenemiyorum. Kanka C D M falan oynasaydın ya. Stoper işi. Bütün takım abi ortamız çok boş. Bu stoper işi üzer bizi ha. Kanka. Ah, güzel. <laughs> Okey. Yaz onu. Abi çok iyi be. Resmen var ya oynuyor ha. Hayır. Yine bir üç. Yine bir üçlü işi. Biz de atarız. Yaz kanka. Döndüm. Ohohoho. Ah, offside kalkmadı.
Hareketi gördün mü? Ya ah geçmedi be.
Danger immediately.
<laughs> Offside işi. Çıkar. O da olur. Bitir lan. Altı kişi. Altı kişi. Altı kişi iyidir.
Eto. Al-Zubaidi.
Hmm, ne koydum? Ulan offside değil mi?
He has teammates around him.
Orospu çocuğu. Aa!
Superb chip.
Greedy hak etti. Buna buna greedy yaparım. Alabilsek. Çok kaçırdık be. Pas verecektim direkt. Gazamız mübarek olsun. Bana at. Harika pas. Neyse attık var. Biraz sert mi vurdum? Neyse yapmayacağım. Tamam yapmayacağım. Uf, tamam. Lan ne oldu orada? <laughs> Sal. Sal. Evet. Bak şimdi gol nasıl atılır? Gördün mü kanka? Kanka. Ben ne bileyim bro. Kanka. Bir rovaşata. Bir. Oyda. Geldi önüme hiç. beş maç sıfır gol kaynağı. Yukarı. Bu kadar ya.
Hemen hızlı, hemen hızlı. Hemen.
From the front. Could be dangerous. Can he put it in?
Budur abi. Kanka ya kaçmaz kanka, garanti. Daha buradan yazmayacağız. Nereden yazacağız? Buradan yazmayacağız. Nereden yazacağız reis?
Excellence in finishing, there for all to see. Trying to pick out a teammate.
<laughs> Çok iyi pastı be. Evet, gridi güzel. Grid şu an çok yerinde. <laughs> Sakin.
Good through ball.
Ah be. Giriyorum. Deneme deneme geliyor galiba. dört üç üç oynuyorlar. Güzel.
Enthralling. Now a decent position.
Yazdım. Yazdım. Bakmıyorum çünkü ya. Kolu bıraktım o an. Onana uğradığını lan. Çok boş kaldı be. Bota atsan. Bir daha iste. Şimdi.
And fed forwards.
Bu kadar. Bu kadar ha. Sakin. Savunma bir yerine gitsin burası. Sakin. İste kanka. Müthiş. Harika. Bitti maç. Çekersen çizgi var ya bomboş.
An alert intervention. Oh, she's in here.
Bak. Ulan çok boş ya. Çok boş kaldı ya. Kanka.
Oh, what an opportunity.
Çok iyi be.
To be the one that wins it.
Looked a real nuisance throughout the game. That could so easily have been another goal for her.
Struggled to get it away properly.
Ananın ki ya. Abi elli kere vursa Okan iste. Gir. Penaltı. Penaltı. <laughs> Ölürse. Kanka. <laughs> Bakamıyorum. Çok iyi. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Ya.
The referee blows for full time. It ends at a
Evet. Tamam. Okan'da şey de oluyor mesela.
ahead of what should be a pulsating night of football.
Oğlum ben turuncu seçmedim ki ya. Nerede Kerem'le falan oynuyor. Isı, ısı haritasını gördünüz mü Kerem?
Gol mü? Kanka dondu da ben de göremedim kanka.
Esso.
Of. Bir de şöyle yalandan ayak dışı. <laughs> Değiştiremiyoruz ki. Okan'ı hemen değiştireyim şimdi. Ha?
Well, this has to be their way back into the game. The crowd are certainly playing their part.
Abi çok bedava yaptı ya. Paslı. Ah be. Bilmiyorum. Ciddi çok.
Racing. Every reason to believe this. Lamine.
Be.
Hewitt.
Ben offside'daydım.
An attack full of promise. Can he finish?
Okan be.
Good idea. Real chance.
Şimdi.
Passing it through. And he's through.
<gasps>
And there goes the final whistle. It's gone the wrong way as
Var ama yok. Başla kanka ya.
could be a pulsating night of football.
Çok tanıdık geldi.
Will be reminding their players of
Şşş, garanti reis. Penaltı gördün.
He doesn't hesitate.
Koşalım mı reis penaltıda?
This to open the scoring here.
Çok iyi. Çok iyi.
In there. But he could run onto it here. Could be in.
Beklemiyordum. Bak böyle bir pas beklemiyordum.
Feeding it through.
Çok iyi kaçtı.
Reduce the arrears and get. They couldn't quite muster a real threat.
Çok iyi be.